Diyetinize sadık kalıyor, üzerine bir de düzenli spor yapıyorsunuz ama o göbeğinizdeki fazlalıklar bir türlü gitmiyor mu? Bunun yolu da koşudan geçiyor olabilir. Koşu gibi yüksek yoğunluklu sporlar enerji harcamasına dayalı olarak göbek yağları dahil vücuttaki tüm yağları yakmada oldukça etkili bir yöntemdir. Hatta etkiyi biraz daha artırmak isterseniz yüksek yoğunluklu egzersiz olan koşunun yanına düşük yoğunluklu bir egzersiz daha ekleyebilirsiniz. Yürüyüş veya aerobik gibi. Yapılan bir araştırmaya göre on altı hafta boyunca yüksek yoğunluklu spor yapanlarla yapmayanlar incelendi. Sonuç olarak yüksek yoğunluklu spor yapan kadınlar diğerlerine göre çok daha fazla karın bölgesinden yağ kaybetti. Peki koşmak kaç kalori yaktırır? Bu sorunun cevabını vermek biraz zordur. Vücut ağırlığınız, koşu hızınız ve nefes alışverişleriniz bile koşarken kaç kalori yakacağınızı etkiler. Mesela kilolu insanlar zayıf kişilere göre daha fazla kalori harcarlar. Çünkü burada harcanacak kaloriyi koşarken zeminle bağlı kesilen ayakların yerle temasındaki kuvvet belirler. Yani kilolu birinin zeminle teması daha sert olacağından ve bu hızlı koştukça daha fazla tekrarlanacağından dolayı vücut daha fazla kalori harcayacaktır. Örnek verecek olursak ortalama bir insanın otuz dakika boyunca koşu yapması üç yüz elli ile dört yüz elli kalori yakmasına yardımcı olabilir. Bir saatlik koşuda yedi yüz ile dokuz yüz kalori arasında diyebiliriz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.